Jeo Taşıma yazılımının önemli araçlarından birisi olan parsel sorgulama uygulamasından GeoJSON dosyasının okunmasının nasıl yapılacağını anlattığımız videomuza hoş geldiniz. Öncelikle tarayıcımızdan parsel sorgunun web sitesine giriyoruz ve burada e, geoteknik rapor hazırladığımız parseli idari bölümden seçiyoruz. İlgili bilgileri girerek, örneğin ben örnek bir parsele ait bilgileri giriyorum. Adı parsel bilgilerine girdim. Sorgula dedim. Parsel seçildi. Parselin üzerine tıklıyoruz. Sol tuşla. Açılan pencerenin sol üst tarafındaki üç nokta üst üste tuşuna tıkladık ve indirme butonuna bastık. Açılan yine öz nitelik bilgi sayfasında GeoJSON dosyasını seçip indir diyoruz. Program indirilenler bölümüne indirdi. Şimdi programımıza tekrar gelelim. Burada arazi bilgilerindeki parsel sorgulama uygulamasına tıkladık. E, indirilenler bölümünde son indirilen dosyayı seçiyorum. Seçtikten sonra burada dikkat etseniz arazi, bu araziye ilişkin mevki, nitelik, parsel, ada parsel bilgileri yüklendi. Şurada arazi koordinatlarını tıklarsanız bu bilgileri de otomatikmen program çekti. Beraberinde arazinin bütün enlem boylamlarının ortalamasını alarak bize bir arazinin ortasını yaklaşık gösteren enlem boylamı buldu. Bu enlem ve boylama bağlı olarak da S S ve S bir, P G A ve P G V değerlerini okudu. Bütün D D bir, D D iki, D D üç ve D D dört düzeyler için. Buradan kendi zeminimize ait zemin sınıfını seçtiğimizde S D S ve S D bir değerlerini de otomatik olarak elde edebiliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.